Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Yanımda Miray ve Kerem var. Şimdi biz bir bahçemize gidiyoruz. Orada ne yapacağız?
Zeytinlerin dibini kazacağız.
Zeytinlerin dibini kazacağız.
<laughs> Koro halinde söylüyorlar, bunu ben öğretmedim. Zeytinlerin dibini kazacağız arkadaşlar. Şimdi oraya yol gitmiyor. Yani bir yol var ama oradan araba gitmez. Oraya yürüyerek gideceğiz. Evimize çok yakın sayılmaz, çok da uzak sayılmaz. İşte 2-3 kilometre bir uzakta bir yer.
Evet.
Yürüyüş yapacağız oraya giderken. Oraya varınca da çalıştıracağım. Gösterin bakalım kazmalarınızı, şeylerinizi, çapalarınızı gördünüz mü? <laughs> Ben öğrencileri küçükten yetiştiriyorum. Öyle arkadaşlar, bugün hava çok güzel. Ocak ayındayız ama hiç Ocak ayında gibi değiliz. Bana sorsanız Nisan falan derim yani. Hava hem sıcak hem güneşli.
Evet, hep sıcak.
Hep sıcak. Hatta biz sıcakladık, mola verdik. Dinleniyoruz. Vallahi sonumuzu hayretsin, bu duruma da biraz üzülüyoruz. Keşke kar olsa, yağmur olsa ama yok. Ben size manzaramızı göstereyim şimdi. Arkadaşlar, burası bizim köyümüz. Köyümüzün yukarıdan görünüşü böyle. Buralar yemyeşil, çok güzel. Daha önce zaten buradan bir çekim yapmıştım. Tekrar yapmış olayım bunu da. Böyle. Biz arkadaşlar şu tarafa doğru gideceğiz. Zaten ben size gidiş yolumu göstereceğim.
Arkadaşlar biz bahçeye geldik. Şimdi Kerem'le Miray bahçemizde zeytin ağaçlarımın dibini kazacak.
Ama burası çok yumuşakmış.
Yumuşak tabii ki. Çünkü biz oraya geçen yıl hayvan gübresi dökmüştük. Şimdi kimyasal gübre koyacağız. İyice kaz, iyice kaz. Arkadaşlar bahçemizde böyle biz temel deriz. İşte zararlı bitkileri kesip temizlemiştik. Onları yakacağız. Miray iyice kazmayacağım mı? Yoruldun mu?
Yorulmadım ama abim onu bitirdi.
Hı. İyice kazın, olmadı. Biraz daha kazın. Aferin, dibini iyice. Arkadaşlar manzaramız da bu. Biz şu anda böyle bir yerdeyiz. Erik ağacı vardı burada. Yapraklarını dökmüş. Miray, çalışacaksın mı iyice?
Çalışacağım ama biraz dinleneceğim.
Yoruldun, dinleneceksin mi? Kerem, oğlum, eğlenceli mi zeytin ağacının dibini kazma?
Evet. Evet.
İlk defa mı yapıyorsun bu işi?
Hayır.
Daha önce yaptın mı?
Evet. 3-4 kez yaptım.
Aferin. Eğlenceli mi?
Evet.
Evet. Kerem köy işleri yapmayı sever. Anne sen ne yapıyorsun?
Bir de bahçeyi temizliyorum işte.
Bahçeyi temizliyor annem. Arkadaşlar burası bizim çok eski bir bahçemiz. Şeylerden çam ağaçları ormana çok yakın olduğu için gördüğünüz gibi çam ağaçlarından böyle kozalaklardan sincaplar mı getirdi? Artık her tarafta böyle küçük çam fideleri çıkmış. Ama onlardan bahçemizi temizlemek zorundayız. Daha önce biraz temizlemiştik. Bazılarına ben kıyamamıştım. Annem şimdi onları temizliyor. Bunları yakmamız, tarlayı temizlememiz gerekiyor şimdi. Bugün böyle işler yapacağız. Herkes çalışmaya başladı. Ben de başlayacağım.
Evet.
Arkadaşlar daha önceki yıl gördüğünüz gibi keçi hayvan gübresi, işte inek gübresi falan koymuştuk. Bu sene kimyasal gübre koyacağız zeytinlerimize. Miray, gübre mi atacaksın? At bakalım. Biraz daha at. Aferin. Kaz bakalım şimdi.
Beni bekleyin.
Aferin prensesime. Hadi başla. Ben de çocukları çalıştırıyorum. Nasıl halayım ama. <laughs> Gel sen de kazmaya başla. Aferin size.
Taşlar alalım.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol. Sağ ol.
Arkadaşlar manzaramızı da görüyorsunuz. Çok güzel. Birazdan getirdiğimiz meyveleri falan yiyeceğiz. Çocuklara hem bir piknik oldu hem de güzel bir tatil aktivitesi. Çalışmayı da öğrenecekler. İş yapmayı da öğrenecekler. Yiyip içmeyi, dolaşmayı da. Gerçekten pandemi döneminde okulda olmayınca evlere iyice tıkıldılar. Ama biz köyde olduğumuz için avantajlıyız. Onları hem bir çıkartıp dolaştırıyoruz hem iş yaptırıyoruz. İyi oluyor.
Ama yine de koronavirüse dikkat etmeliyiz. Evet.
Köyde olsak da güvenmemeliyiz değil mi?
Evet.
Biz de yine insanlarla mesafemize dikkat etmeliyiz. Herkesle yakın olmamalıyız, değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar buraları gelip yolmadığımız için buradaki otlar kurumuşlar. Biz de o otları temizliyoruz. Hem temizleyerek gidiyoruz hem de ağaçların dibini kazarak. Miray kuşum gel bu tarafa artık, tamam. Gel. Atma çırayı. Miray gördünüz <laughs> hevesle başladı, her işi böyle yapıyor. Kerem.
Efendim.
Bahçe temizlemek güzel mi oğlum?
Güzel.
Hoşuna mı gitti senin böyle yakmak?
Evet.
Tamam, dikkatli olalım, tamam mı? Dikkatli yakalım, ormanlarımıza kaçmasın, oldu mu çocuğum?
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Yaramaz çocuklar onlar.
Tamam. Hala ben de bunu aşağıda yerlerini otları kapatıp koyuyorum.
Yolma kızım, yolma yolma. Bu otlar elini çok acıtır. Bırak, yakıverelim.
Yolma kızım, yolma, yansın geçsin.
Yakıverelim, temiz olsun.
Ana şu zeytinleri değişiyor.
Aa, zeytinlerimizde zeytin varmış. Hadi Miray bunları toplayalım mı kızım? Keşke İpek olsaydı. İpek iyi toplardı bunları. Arkadaşlar sular olmadığı için, yağmur yağmadığı için bu sene zeytinlerimiz büyümemişti. Bakın biz de görmemişiz, yok sanmışız ama varmış. Birazcık zeytinimiz. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Biz bugün burada, yani bahçede ne işler yaptık?
Evet.
Kim anlatacak?
Ben tabii ki de zeytinlerin dibini kazdık.
Evet.
Yani bir de buralara da
Temizlik yaptık değil mi? Bahçemizi temizledik.
Temizlik yaptık ben.
Yoruldunuz mu?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar Kerem'e kocaman bir alkış alalım. Çünkü Kerem zeytinlerimizin dibini kazdı.
Ben de.
Mira'ya da kocaman bir alkış alalım.
Çünkü ben de bahçeyi temizledim.
Evet, ikisini de alkışlıyoruz. Arkadaşlar bizim işimiz bugünlük bu kadardı. Şimdi toparlanıp evimize gideceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.